Sen Cemre'den korkuyorsun. Bilmiyor tabii. Kardeşiyle yediğin haltları bilmiyor.
Bilmiyor. Bilmeyecek de.
O zaman kaşıma.
Dur. Konuşacağız.
Hoş geldiniz Agah Bey.
Herkes sofraya oturdu mu?
Yo, daha kimse oturmadı.
Seher Hanım, niye sofrayı siz kuruyorsunuz?
Kim kuracaktı?
Ne demek kim kuracaktı? Şeniz Hanım'la konuşmadınız mı? Siz bizim artık...
Biz sizin hiçbir şeyiniz değiliz. O yüzden ben sizin sofranızı kurmaktan gocunmuyorum. Ben kızımın yaptığı o uyduruk evlilikten gocunuyorum. Şu kadarcık insaf, şu kadarcık vicdan varsa boz şu işi Agah Bey. Boz şu işi, kızımı bana geri ver.
Bozamam.
Bozacaksın. Sen yaptın, sen bozacaksın. Senin başının altından çıktı. Benim kızım senin paranla satın alındı. İçinde azıcık Allah korkusu varsa bozacaksın bu işi.
Asıl o yüzden bozamam be kadın. Allah korkusundan bozamam. Üstüme gelme. Üstüme gelme, yüzün kızarır.
Ne demekmiş o? Niye benim yüzüm kızaracakmış? Senin yüzün kızarsın.
Beni daha fazla konuşturma Seher Hanım.
Konuşacaksın. Dilinin altında ne varsa hepsini konuşacaksın.
Akşam yemeği için seni tembihlemem gereken...
Neyi tembihleyeceksiniz? Kocasının suratına bakarken tiksintisini gizlemesini mi mesela?
Bak sen. Burada kimler varmış?
Ben hep buradayım. Sizin de, Ceren'in de beni buradan göndermeye gücünüz yetmedi. Yetmiyor, yetmeyecek.
Ne kadar güveniyorsun sen kendine? Bak sana söyleyeyim. Bu kadar özgüven de inat da iyi bir şey değil.
İnadım özgüvenimden değil, size güvenmediğimden. Size de, kardeşime de.
Bence sen kiminle konuştuğunu unutuyorsun. Karşında kardeşin yok senin. Dikkatli ol.
Kiminle konuştuğumu gayet iyi biliyorum.
Anlaşıldı. Agah seni uyarma vakti gelmiş.
Onları neden evlendirdiniz? Hesabınız ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.